Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın Buselik makamı bölümüne geldik. Burada usul değişimini görüyoruz. Ağır aksak usulü geliyor. 2,5 bir S var ahlı cümleyle. Bu 2,5 S'ten sonra 3,5 4 bütününü 4 dörtlük bir sofyan. Sonra şu bölümü 1 2 dörtlük, şu bölümü 1 2 dörtlük, burayı 1 dörtlük, 5 dörtlük bir Türk aksağı gibi düşünürsek, yani talep edenler, usulle okumak isteyenler daha rahat okuyabilirler. Onu aklıma geldi, dile getirmek istedim. Do, do, re, do, si, si, la, la, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, la, mi, fa, sol, la, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, sol, fa, mi, mi, re, mi, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, re, do, do, si, mi, re, do, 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 si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, do, si, la, la, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, la. Şimdi buradaki seyirde kıymetli olan benim için Itri'nin Buselik bestesindeki Hüseyin'i üzerindeki nameleri burada yapıyor oluşu Ahmet Avni Konuk'un. Şimdi Buselik bize Arel Ezgi Okulu'nda ne anlatıldı? Buselik beşlisinin Hüseyin'i üzerine Kürdi dörtlüsü veya Buselik Dügöz üzerine Buselik beşlisinin Hüseyin üzerine Hicaz dörtlüsü diye anlatıldı. Hiç Hicaz dörtlüsü kullandı mı? Kullanmadı. Ne demek bu?
Hayır.
Evet. Ne demek bu? Şu demek. Ahmet Avni Konuk hep başından beri söylüyoruz, yaklaşık 69-70'e geldik. Gelenekçi bir anlayışa sahip bir
Bestekar.
bestekar, algı öyle. Bu çok kıymetli. Buselik perde düzeni neyle oluşuyor? Segah perdesinin kalkıp Buselik'in gelmesiyle oluşuyor. Peki zirgüle perdesi kullanılıyor mu? İlk önce kullanılmıyor. Ali Ufki'de. Yok. Kantemir'de de Olmadığını düşünüyorum. Olan eserler varsa daha sonra başladığını, 18. yüzyıldan sonra bu sol diyez kullanımları tamamlanan perde, tetimme perde kullanımları sonradan olmaya başladı. Do, yani kutup bu çargahla aldı. Do, re, do, si, si, la, la. Buna hep buselik la, si, do. Re olunca dörtlü, mi olunca beşli diye öğrettiler bize ama çargah perdesinden dügaha buselikli gelişi do, si, la, sol, la. Bakın rast değil de zirgüle perdesini alıp la, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, la. Tamamlayan perde konumuyla kullanımı 18. yüzyıldan sonra olduğunu ifade etmiştim. Itri'nin eserinde de var. Sonradan mı o kondu, o perde bilmiyorum ama Itri'nin eserinde eğer var olduğunu düşünürsek 18, yani Itri'nin ölümü 1712 10 gibi düşünürsek 18. yüzyılın başlarında kullanılmaya başlandığını düşünürsek o perdenin zirgüleli buselik içerisinde zirgüle makamı olmuyor bakın. Geçen gün zengüle makamını konuşurken de dedik Hicaz olduğunda bu perde kullanıldığında direkt zengüle makamı adını alıyordu.
Evet. Evet.
Ama buselik kullanımında buselik makamı adını almaya devam ediyor. Ne diyebiliriz? Zirgüleli perdesiyle bir buselik yaptığını söyleyebiliriz. Veya kafa karışmasın diye buselik makamı direkt girdiğini söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Daha sonra yukarıya çıkışta la, mi, fa, sol, la, do, do, do çargıya kutup alışı. Dikkat edelim. Yani dügah karar.
Evet.
Çargahtan başlamıştı, gelmişti. Aşağıya aşırana indi. Bakın üçlüler oynuyor yine. Do, la, mi, la, do, mi.
Evet. Mi.
Bu çok önemli.
Çok önemli.
Mi'ye geliyor? Re, mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re. Sol yine üçlü Hüseyin'iye göre fa, mi, mi'ye geldi. Peki buradaki 4 koma mı 3 koma mı? 3 koma gibi yatacak bu perde. Hüseyin'iye geldi. Buselik makam seyri içerisinde Hüseyin'in kullanılması seyir bölgesinde çok doğal bir durum. Klasik eserlerde. Bu ne demek? Bu Hüseyin'i üzerinde Aralezgi'de uşak denen yapı bir geçki değildir Buselik makamında. Buselik makamının Buselik makamı seyrinin Organik yapısında, doğal yapısında var olan bir anlayıştır. Bunu unutmamak lazım. Re, mi, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re. Hüseyin üzerinde Kürdi değil de Acemli bir Hüseyin'i kullanımlarına döner. Mi, re zaten nevaya, Acemli nevaya geliyor. Re, mi, re, do, re, mi, re, mi derken buradaki mi bemolü biz 4 mü basıyoruz? Daha üstte mi basıyoruz? O önemli. Re, mi, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi derken bakın göstereyim. Normalde 4 burası. Ama ben buraya basıyorum.
Evet.
Yani re, mi, re, mi derken perdeyi re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, re, do, do, si, do. Yani karciğer dediğim, pes hüzzam dediğim bölgeye basıyorum.
Hüzzam gibi, karciğer gibi. Evet. Evet. Evet.
Re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re. Karciğer veya pes hüzzam.
Evet.
Mi, re, do, si, do. Çargah geliyor. Yani neva deyince çargahtan ikiliz değil o. Yani demin arabam gördüğümüz makamda perdeleri biz nereye basıyorduk? Şuraya basıyorduk. Tam şuraya basıyorduk.
Evet.
Ama şimdi bir üstüne basıyoruz.
Evet.
Burası araban. Burası dik araban. Burası
Karcar.
karciğer veya pes hüzzam.
Veya pes.
Hüzzam. Evet. Bu önemli. Sol fa mi re derken sol fa derken de hafif pes basıyoruz bakın. Sol fa mi re, sol fa mi re.
Evet.
Yani o fa diyezi de 3 gibi basıyoruz sanki.
Evet.
Sol fa mi re re do do si mi re do do. Bakın Hüseyin'i alıp çargaha geliyor. Yine baştaki gibi.
Evet.
Yani çargah önemli bir kutup. Önemli bir istasyon bu silsilede. Do si do re mi mi fa mi re do si la. La si do re do si si la la sol la. Itri'nin bestesinde işlemiş olduğu klasik Buselik anlayışını burada görüyoruz diyebilirim. Bakın do, do, si, si, la, si, la, sol, fa, sol.
Evet. Evet.
Bakın rast ve ırağı aldı. Zirgileyi almadı. Zirgileyi sonra alacak. Neden? Rast perde düzeni içerisinde segahı attı, Buseli'yi getirdi. Do ama do kutbu. Do, si, si, la, si, la, sol, fa, sol. Bugün buna rasta çargah veya rasta nigar deniliyor. Fikret Kutlu Hoca'nın da Nazari kitabı sebebiyle. Rast'ta niger falan yok. Rast'ta ne var? Buselikli bir rast var. Bu önemli. Do, do, si, si, la, si, la, sol, fa, sol. Burada şimdi do, si, si, la, do, si, la, sol, la yaptı.
Şimdi almış. Evet.
Sol, fa, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. İlk önce acemli geldi. Acemli çargah. Re, mi, re, do, si, do, si, do, si, la, sol, la. Yine bu usulü gösterdi.
Evet.
Şimdi burası önemli. Buna bakmıştık diye hatırlıyorum size. Mi, re, do, re, mi Hüseyin'i.
Hüseyin'i yaptı.
Sol, fa, mi, re, fa, sol, fa, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, do, si, la, si, la, fa, sol, fa, mi, re, mi. Ha bunu yapmış ha demin Avni Konuk'un yaptığı gibi sol, fa, sol, fa, mi, re, mi yapmış.
Muhteşem ya.
Aynı şey.
Evet, tabii.
Mi, fa, bakın Ahmet Avni Konuk'ta da evici aceme dönüştürmüştü.
Evet, orada da dönüştürmüş.
Aceme dönüştürdükten sonra çargaha gelmişti. Mi, fa, la, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, do geldi.
Evet.
Si, do, re, fa, mi, re, do, re, mi, fa, diyez, sol, fa, sol, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Buselikli rast bunlar. Niger değil.
Evet. Evet.
Do, si, si, la, sol, la, si. Do, si, do, si, la, sol, la, si, la, sol, la, do, si, la, sol, la. Mi, re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, la, la. Peki Ahmet Avni Konuk'taki o neva üzerinden gelen o pestüzzam karcarlı dediğimiz Arel'de, Nevadica, Çargah'ta olan yapı ne zaman başlıyor? Dedeyle başlıyor. Dede Efendi'yle. Yani 19. yüzyılda.
Oynak mi'den mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Yani mi'yi ha.
Re, mi, re, mi, re, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do yapısından bahsediyorum.
Evet. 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 Evet.
Yani o şu an gözüküyor mu?
İsmail Dede'den gözüküyor.
Dedenin meşhur Buselik eseri 3. Selim Zülfündedir Bahtı Siyah'ın, Dehr Olmadı gibi eserleri var ya. O eserlerde re, mi, re, mi, re, do, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do nameleri çok vardır.
Evet. Evet.
Do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, do, re. Hatta bak bakın ev hiç gelmedi. Re, mi, re, do, si, do, re, do, do. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, la, mi, re, mi, re, do, si, do, la. Sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re.
Do, si, la, do, si, la, sol, la, si. Dehr olmadığı bir incelesinler.
Evet.
Zülfündedir bahtı siyahımı da incelesinler. Burada klasik bir hem ıtri hem dede kokusunu vermiş Ahmet Avni Konuk.
Vermiş.
Onun için bu Buselik çok kıymetli bence.
Evet. Evet, bence de.
Burada bitirelim isterseniz.